İlyas Salman, filmden sonra benden nefret etmeyin. Ömrünü iyiliğe adamış bir kişi olan Elif Ana'nın hayat hikayesinin anlatılacağı filmin tanıtım toplantısında konuşan İlyas Salman, canlandıracağı karakter nedeniyle seyircilere seslendi. Oyuncu kadrosunda yer alan Aliye Uzunatağan, Cezmi Baskın, Ali Sürmeli Söz Sermiyan Midyat'ta açıklamalarda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. bin dokuz yüz üç yılında Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde dünyaya gelen ve insanlara yardımseverliği ile tanınan Elif Ana'nın hayat hikayesi beyaz perdeye aktarılıyor. yirmi beş Kasım'da çekimlerine başlanacak filmin tanıtım toplantısı, önceki gün yönetmen ve oyuncuların katılımıyla C V K Park Bosphorus Hotel'de gerçekleştirildi. İlyas Salman, filmde canlandıracağı kötü karakter nedeniyle şimdiden seyircilere seslenerek, filmden sonra lütfen benden nefret etmeyin, açıklamasını yaptı. Usta oyuncu, çok konuştuğum zannedilir. İlk defa çok az konuşacağım. Elif Ana projesi karşıma getirildiğinde, oynayabilir miyim, diye düşünmedim. Oynarım, dedim, her rolü oynarım, dedi. Salman, Hitler'i eleştiren bir filmde işkenceciyi de oynarım ama Hitler'i alkışlayan bir filmde dünyanın bütün dolarlarını, eurolarını önüme koysalar oynamam. Elif Ana analar dolusu Anadolu'nun yüreği geniş, yüreği zengin bir insanı. Onun projesinde kötü iyi ayrımı yapmadan rol almak mutluluk verici, ifadelerini kullandı. Filmde Elif Ana'nın elli yaşından sonraki halini canlandıracak olan Aliye Uzunatağan, karakterin kendisini korkuttuğunu vurgularken, şöyle konuştu, sorumluluğunun farkında olduğunu belirten Uzunatağan, ben çok korkuyorum, çok heyecanlıyım. Senaryoyu okur okumaz bayıldım. Sanki pastoral resim gibi senaryo gözümde canlandı. Müthiş bir karakter. Beni korkutacak kadar güzel bir insan. İnsana insan gibi bakan bir kadın. Elif Ana iyiliğe giden yol. Keşke bütün dünya Elif Ana filmini görse, bu felsefeyi benimsese. Türkiye'nin o günlerinin düşündüğümüzde bu kadar yoksul bir köyde doğmuş ve böyle olabilmiş bir karakter. Gerçekten müthiş büyük bir iş. altı yaşımdan beri altmış yıldır oyunculuk yapıyorum, inanan ki gerçekten korkuyorum. Çok çalışacağım. Akademik dramatolojiler çıkarıyorum. Gerçekten Elif Ana karakterini çok inceliyorum. Türbesine gidip gezeceğim. Dünya Elif Analarla güzelleşecek. Sermiyan Midyat, ülkemizde ve dünyada iyiliğe muhtaç olduğumuz bir süreç yaşıyoruz.
Hepimiz çaktırmadan birbirimizden nefret ediyoruz. Herkes kendini düşünüyor, ötekini düşünmüyor. Bu kadar iyiliği öneren bir filmin içinde olmak mutluluk verici. Projeye ilk dahil olan insanım. bir virgül beş yıl önce Antalya'da bir film çekimindeydim, denizden çıkmıştım. Dünyanın en şahane iki yapımcısıyla tanıştım. O günden buraya geldik. Allah herkesin iyiliğini versin, dedi. Basın toplantısında filmle ilgili kısa bir konuşma yapan Ali Sürmeli, Alevi köyünde bir mezar taşı okumuştum. Şöyle yazıyordu, iyilik iyidir, yorumunda bulundu. Cezmi Baskın ise, bu kadar güzel insanın, bu kadar iyi oyuncuların, hem politik hem ekonomik anlamda yürekli insanların buralarda toplanıp bir film çekmeye kalkması bence en büyük kahramanlık. İyi bir film olacağına sonsuz derecede inanıyorum. Umut fakirin ekmeğidir, derler. Ve ekmekten hepimiz bir pay alacağız. Herkese onun için çok teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı. Yönetmen koltuğunda Semir Aslanyürek ve Kazım Öz'ün oturduğu, senaryosunu Nihat Behram, Semir Aslanyürek ve Kazım Öz'ün kaleme aldığı filmin çekimleri Elif Ana'nın doğup büyüdüğü topraklarda, Kahramanmaraş'ta gerçekleşecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.